Bluey ile dışarıda harika bir güne hazır mısınız?
Kumsal!
Bluey ve ailesi plajda muhteşem bir gün geçiriyor. Güneşin tadını çıkarıyor ve oyunlar oynuyor. Ama Bluey'nin plaj malzemelerinin bazıları kayboldu. Onları bulmasına yardım edebilir misiniz? Harika! Öyleyse başlayalım.
Ben bacakları olan bir deniz kızıyım.
Burada bir tane var. Görebiliyor musunuz? Kumdan kale yapabiliriz bununla. Harika! Hey bakın, bir tane daha var. Bu kovayla denizden su alabiliriz. Muhteşem! Bir yengeç.
Ah, merhaba dostum.
Buna ihtiyacımız yok.
Nereye gidiyorsun küçük hanım? Kıskaç, kıskaç. Ben yengeç bacakları olan küçük deniz kızıyım. Nereye gidiyorsun kıskaç? Tamam, görüşürüz. Aa! Aa! <laughs>
Bir dakika, oradaki de ne? Haklısınız. Bir plaj topu. Arkadaşlarınızla kumda oynamak için harika.
Ha, eski bir kale. Burada kim yaşadı acaba? Belki de burası diğer deniz kızlarının yaşadığı yerdir.
Bakın, büyük bir deniz kabuğu. Ne güzel buldunuz. Bunu kulağınıza tutarsanız denizin sesini duyabilirsiniz. İşte bu kadar. Tebrikler. Bluey'nin tüm kayıp plaj malzemelerini buldunuz. Şimdi plajda eğlence dolu bir güne hazırsınız.
Bak şunu dinle.